Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Bu görüşmeden önce Şara ve İçişleri Bakanı, Suriye'nin İçişleri Bakanı'na uygulanan ambargolar da kaldırılıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yaptırımları kaldırma kararı var. Bundan sonra da İngiltere'den benzer bir adım geldi. O halde hemen N T V Londra temsilcisi Gökhan Bozkurt'a dönelim, soralım. Gökhan, İngiltere'nin attığı adım ne?
Seda, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin attığı adımı takip ediyor diyebiliriz özetle aslında Birleşik Krallık. Sadece Birleşik Krallık değil, Avrupa'dan da benzer adımlar geldi. Avrupa Birliği'nden de benzer yönündeki adımların takip edileceği anlaşılıyor ki zaten Birleşik Krallık Suriye Devlet Başkanı Ahmet El Şara Suriye'de yönetime geldikten sonra ilişkileri yeniden inşa etmek ve yaptırımları hafifletmek, kaldırmak yönünde adımlar atacağını duyurmuştu. İşte aslında bu duyurulan adımlar şimdi hayata geçiriliyor diyebiliriz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin benzer yöndeki adımından sonra gelmesi de dikkat çekici tabii. E, yapılan açıklamada sadece Şara değil, Suriye İçişleri Bakanı Enas Hattab hakkındaki yaptırımların da kaldırıldığı duyurulduğu Birleşik Krallık tarafından ki her iki isim de geçmişte IŞİD ve El-Kaide'ye yönelik finansal yaptırımlar kapsamında hedef alınmışlardı. Ki Avrupa Birliği de aynı yönde hareket edeceğini açıkladı. Bir Avrupa Birliği sözcüsü Birleşmiş Milletler'in kararının Avrupa Birliği'nin önlemlerine de yansıtılacağını vurguladı. Birleşik Krallık Suriye'ye yönelik bazı yaptırımları Nisan ayında zaten hafifletmişti ki zaten Avrupa Birliği de Mayıs ayında benzer hafifletme adımlarını atmıştı. Ama buraya bir not düşmemiz gerekiyor Seda. E, silah ve güvenlik alanındaki kısıtlamalar hala yürürlükte. Bunları kapsamıyor bunlar. Ee, Avrupa Birliği Komisyonu sözcüsü de biz Suriyelilerin liderliğinde ve ev sahipliğinde barışçıl ve kapsayıcı bir geçiş sürecini destekleme taahhüdümüzü sürdürüyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. E, şunu söylememiz gerekiyor. Ahmet El Şara daha önce Ebu Muhammed El Kulani adıyla biliniyordu ve Ocak ayında da Hayat Tahrir El Şam öncülüğündeki güçlerin Esad'ı kısa sürede devirmesinin ardından da ülkenin yeni lideri olmuştu. Ki bir dönem H T Ş içinde üst düzey bir konumda bulunuyordu Şara ve iki bin on dört yılında da Birleşmiş Milletler ve Birleşik Krallık tarafından yaptırıma tabi tutulmuştu. E, yaptırımlar arasında tabii şu neler dikkat çekiyordu, onlara şöyle kısaca bakacak olursak aslında e, seyahat yasağı vardı bu kapsamda, mal varlığı dondurulması ve silah ambargosu yer alıyordu. E, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tabii şimdi e, bu önlemleri kaldırdı. Gerekçesi de dikkat çekici ki zaten hem Avrupa Birliği hem de Birleşik Krallık'ta e, bu gerekçeyi paylaşıyor. O gerekçenin ne olduğuna baktığımızda ise H T Ş ile El-Kaide arasında artık aktif bir bağ bulunmadığı e, belirtiliyor. Bu gerekçeyle yaptırımların kaldırıldığı ifade edildi. Tabii bu yaptırımların e, pazartesi günü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la Beyaz Saray'da yapacağı görüşme öncesinde kaldırılması da dikkat çekici ki zaten e, Trump'tan gelen adımlar sonrasında e, Avrupa tarafından ve Birleşik Krallık tarafından da bu adımlar takip ediliyor. O görüşmede olacak hiç şüphe yok ki dikkatler. O kritik görüşme öncesinde e, bu adımlar hem Birleşik Krallık hem de Avrupa Birliği'nden gelmiş oldu Seda.